Selamun aleyküm. Silivri Değirmenköy'deki tarlaya gidiyorum. Bakalım neyle karşılaşacağım. Bayağı bir uzun bir zaman oldu oraya gitmeyeli. Şu ağaçların olduğu yer bizim orası. Bakalım bu sene kimse ekti mi tarlayı? Ekmelerini söylemiştik. Sanki bu yol genişledi ya. Bu kadar geniş yol muydu acaba ya? Yeni havalimanında işim vardı. Vaktim de vardı. Dedim ki bir atlayayım gideyim oraya, bakayım ne var ne yok. Var mı oralarda bir gelişme, ona bakayım dedim. Atladım geldim. İyi ki de gelmişim yani. Ansa da bizim Ciguli. Yani bulabilecek miyim oraya pek de emin değilim yani. Böyle gidiyorum ama sanki geçtim oraya ya. Yok, geçmedim. Ama burası. Batar mıyım acaba?
Çıkamadım. Neyse arabaya yola çekeyim de belki oradan yaya giderim oraya ya. Burası çok çamur ya. Ya orada ağaçlar vardı. A- ağaçlar vardı arsanın kenarında. Tarlanın dibinde. Galiba onları kesmişler. Görüyorsunuzdur. Ama eee, şey tarla ekili galiba. Ama oraya gidemiyorum. Çok çamur ya. Çok çamur, gidemiyorum oraya. Araba bir çamur oldu. Baksana şuraya. Çok çamur burası ya. Yalnız buralar komple ekilidir. Neyse. Ben döneyim. Allah'a emanet olun.